Bugün merceğimiz altında oldukça hassas, e, katmanlı bir konu var. Bir basın açıklamasıyla başlayan, sonra bir gazete haberiyle alevlenen ve sonunda mahkemede biten bir süreç. Aslında bir tür itibar suikasti davasının anatomisini çıkaracağız birlikte.
Evet, elimizde mahkeme kararları, dava dilekçeleri, tarafların cevapları, hatta o ilk basın açıklamasının metni gibi belgeler var. Bu belgeler üzerinden e, bir ifadenin medya tarafından nasıl bambaşka yerlere çekilebildiğini, basın özgürlüğüyle kişilik hakları arasındaki o ince çizgiyi ve tabii bu özel davanın bize neler anlattığını biraz deşifre etmeye çalışacağız.
Hı hı.
Yani amacımız sadece olayı anlatmak değil, biraz daha geniş resme bakmanıza yardımcı olmak.
Aynen öyle. Nasıl oluyor da hayvan hakları savunucularının belli bir platforma yönelik eleştirisi birdenbire Türkiye'yi şikayet etmekle, hatta terör örgütlerine hedef göstermekle suçlanan bir habere dönüşebiliyor? Yani Yeni Akit'in haberiyle Erman Paçalı'nın açıklamasının farkları neler? Ve tabii en önemlisi hukuk bu işe ne dedi? Gelin olayın içine girelim bakalım. Şimdi her şey Haziran iki bin yirmi ikide başlıyor. elli bir tane sivil toplum kuruluşu bir araya gelip ortak bir basın açıklaması yapıyor. Bu açıklamayı da Türkiye Hayvanları Koruma Vakfı Başkanı Erman Paçalı okuyor. Peki neydi bu açıklamanın derdi? Yani ne anlatıyorlardı?
Şey, orijinal metne baktığımızda konu aslında çok net. Odak noktası Twitter. Yani bu S T K'lar özellikle anonim hesaplar üzerinden hayvanlara ve hayvan hakları savunucularına yönelik hani giderek artan organize bir nefret söylemi olduğunu, şiddet içerikli paylaşımlar, hatta katliam çağrıları yapıldığını söylüyorlardı.
Evet.
İşte itlere karşı silahlanın falan gibi ifadelerden bahsediyorlardı. Asıl şikayetleri de Twitter'ın bu tehlikeli içerikleri e, tırnak içinde ifade özgürlüğü diye görüp müdahale etmemesi.
Hmm.
Ve en kritik nokta bu hesapların bilgilerini paylaşmaması. Bu yüzden de yerel kolluk kuvvetleri failleri bulamıyor, önleyici tedbir alamıyor diyorlardı. Yani oklar direkt Twitter'a dönüktü.
Anlıyorum. Yani diyorlardı ki Twitter, sen bu nefret ortamına göz yumuyorsun, failleri gizleyerek koruyorsun, bu da hem hayvanlar hem bizim için tehlike yaratıyor. Peki Yeni Akit gazetesi bu net ve platform odaklı eleştiriyi nasıl haberleştirdi? İşte galiba işin rengi burada değişiyor.
Kesinlikle. Yeni Akit'in yirmi üç Haziran iki bin yirmi iki tarihli haberi, hani elimizdeki dava dosyalarına ve mahkeme kararına bakınca orijinal metinden tamamen kopuk bir şey sunuyor. Zaten başlık her şeyi anlatıyor gibi.
Köpek seviciler.
Türkiye'yi şikayet ettiler, mağdurları terör örgütlerine hedef gösterdiler. Bu başlık başlı başına bir olay zaten.
Bu ifade gerçekten e, hem kışkırtıcı hem de yani hakaret içerdiği çok belli gibi. Dava dilekçelerinde de bu ifadenin özellikle seçildiği söyleniyor değil mi?
Evet, Paçalan'ın dilekçesinde buna bayağı bir yer ayrılmış. Yani sevici kelimesinin T D K'daki o aşağılayıcı, cinsel çağrışımlı anlamına dikkat çekiliyor. Bilinçli olarak hayvanseverleri köpeklerle cinsel ilişkiye giren sapkınlar gibi göstermek için kullanıldığı iddia ediliyor. Hani bir itibar suikastı aracı olarak.
Hı hı.
Yeni Akit ise savunmasında e, biraz ilginç bir argümanla bunun P K K sevici gibi hani bir şeye aşırı bağlılık anlamında kullanıldığını, zoofili iması olmadığını söylemiş. Ama mahkemenin son kararına bakınca bu tür ifadelerin eleştiri sınırını aştığı, kişilik haklarını ihlal ettiği yönünde bir görüş oluştuğunu anlıyoruz. Yani mahkeme pek ikna olmamış bu savunmaya.
Sadece dilde değil, görselde de bir manipülasyon iddiası vardı sanırım. Paçalı'nın bir köpekle fotoğrafının yüzünün buzlanarak verilmesi. Bunun amacı ne olabilir ki?
Evet, o da dilekçelerde vurgulanan bir nokta. Hani gayet normal, masum bir fotoğrafın yüzünü buzlayarak sanki ortada sakıncalı, ayıp bir şey varmış gibi bir algı yaratılmaya çalışıldığı iddia ediliyor. Bu tür görsel oynamalar metindeki olumsuz havayı daha da güçlendirebiliyor tabii. İçeriye dönersek haberin ana iddiaları basın açıklamasından tamamen uzaklaşmış. Diyor ki S T K'lar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni şikayet etmiş. Devleti saldırılara göz yummakla suçlamışlar.
Köpek saldırısı mağdurlarını terör örgütlerine hedef göstermişler. Hatta bir de kaynağı belirsiz araştırmalara göre S T K'lar bağış toplamak için hayvanları zehirliyormuş. Yani bunlar inanılmaz ağır suçlamalar.
Peki e, orijinal açıklamaya tekrar baktığımızda bu suçlamaların bir dayanağı var mıydı? Mahkeme ne buldu bu konuda?
Hem Paçalı'nın cevap dilekçesindeki kanıtlar hem de mahkemenin gerekçeli kararındaki sonuç çok net. Bu iddiaların basın açıklamasında hiçbir karşılığı yoktu. Mahkeme kararında açıkça yazıyor. Haber içeriğinin yayınlanan bildiriden farklı olduğu, bildiride olmayan bilgilere yer verildiği. Biraz daha açarsak, birincisi açıklama Türkiye'yi değil çok net bir şekilde Twitter'ı eleştiriyordu.
Evet, lütfen.
Uluslararası kamuoyuna çağrı da Twitter'a yönelikti. İkincisi, devlete göz yumdu diye bir ifade kesinlikle yok metinde. Tam tersi, Twitter bilgi vermediği için kolluk kuvvetlerinin yetersiz kaldığı, yani devletin işini yapmasının engellendiği söyleniyordu. Üçüncüsü, açıklamada bir tane bile köpek saldırısı mağdurunun adı geçmiyor. Dolayısıyla hedef gösterme diye bir şey olamaz. Dördüncüsü, o hayvan zehirleme iddiasının dayandığı araştırmanın ne olduğu belli değil. Kaynaksız, havada bir iddia. Yani mahkeme özetle haberin gerçekleri çarpıttığını, hatta olmayan şeyler uydurduğunu tespit etmiş.
Anlaşılan o ki haber sadece basın açıklamasının dışına çıkmakla kalmamış, aynı zamanda açıklamayı okuyan Erman Paçalı'yı kişisel olarak da hedef almış. Onu terörle ilişkilendirme gibi çok daha tehlikeli sulara girmiş.
Evet, işin o boyutu da çok kritik. Haberde Paçalı'nın basın açıklamasıyla ilgili Mezopotamya Ajansı kaynaklı bir haberi sosyal medyada paylaşması bahane ediliyor ve P K K ile arasında bir bağ kurulmaya çalışılıyor. Hani hayvan derneklerinin terör örgütleriyle ne işi var gibi imalarla.
Vay canına.
Paçalı ise bunun abone olduğu bir ajanstan otomatik gelen bir paylaşım olduğunu, hatta haberin orijinalinde olmayan terör örgütü görsellerinin sonradan eklendiğini söylüyor. Daha da ötesi Paçalı'nın Cumhurbaşkanına, Bahçeli'ye hakaret ettiği, FETÖ'yü övdüğü gibi iddialar da var haberde. Paçalı ise bu iddiaların dayandığı paylaşımların sahte olduğunu, defalarca suç duyurusunda bulunduğunu, hatta haberden önce on sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide Antalya Emniyet Müdürlüğü'nün raporuyla bu paylaşımların kendi hesabında olmadığının resmi olarak kanıtlandığını belgeleriyle sunuyor. Yani sahte olduğu polis raporuyla sabit içerikler bile gerçek gibi sunulmuş ve bu haber yüzünden hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret soruşturması açıldığını da ekliyor.
Haber basın açıklamasından tamamen kopup Paçalı'nın yıllar önceki özel hayatına, işlerine falan da giriyor anladığım kadarıyla.
Mahkeme kararında da bu ilgisizliğe değinilmişti değil mi? Bu durum, yani konuyla alakasız şeylerin karıştırılması haberin niyetini de sorgulatıyor ister istemez.
Kesinlikle sorgulatıyor ve mahkeme de aynen bu noktayı vurgulamış. Kararda haberin konusuyla ilgisi olmayan, davacının geçmişine dair olaylara değinildiği diye bir ifade var. Mesela Paçalı'nın iki bin on üçte danışmanlık verdiği L G B T İ bireylere yönelik siteler, haberde sapkın internet siteleri diye geçiyor ve Paçalı sanki bu sitelerin sahibi ve yöneticisiymiş gibi lanse ediliyor. Ahlaksızlığı yaygınlaştırmaya çalıştığı iddia ediliyor. Paçalı ise cevabında sitelerin başka bir şirkete ait olduğunu, ki WHOIS kayıtları da bunu doğruluyor, siteler iki bin on üçten çok önce kurulmuş, sitelerin içeriğinin haber, forum, sağlık bilgisi gibi şeyler olduğunu, hatta psikolojik destek hizmeti verdiğini belirtiyor. Haberin bu şekilde sadece kendisini değil, L G B T İ bireyleri de hedef aldığını savunuyor.
Hatta çok eski kişisel bir blog yazısı bile çarpıtılmış galiba. Bağışlamak diye bir yazı yazdığı söyleniyor ama Paçalı yazının başlığı da içeriği de bambaşka diyor. Yani bu kadar detaya, eskiye gidilmesi.
Evet, bu da Paçalı'nın cevaba cevap dilekçesinde yazının aslını sunup başlığının pardon olduğunu, iki bin on üçte paylaşıldığını ama iki bin dokuzdaki yerel bir olayı anlattığını, bir blog yazısı olduğunu, sitelerin kapatılmasıyla ilgisi olmadığını anlatıyor. Hatta haberde adı geçen ve beraat ettiği askeri casusluk davasına bile girilmiş ama beraat sebebinin bile yanlış aktarıldığını söylüyor. Mahkemenin gerekçeli kararını gösterip haberdeki gibi olmadığını belirtiyor. Neredeyse her detayda bir çarpıtma var yani.
Bütün bu süreç, yani açıklamanın çarpıtılması, ağır suçlamalar, terör imaları, geçmişin deşilmesi, sahte olduğu iddia edilen kanıtlar, bunlar tabii Paçalı'nın hayatını da alt üst etmiş olmalı. Dava dosyasında bundan bahsediliyor mu?
Evet, dilekçede bu sonuçlar çok açıkça anlatılmış, yüzlerce tehdit alması, hatta evinin önünde fiziksel saldırıya uğrayıp yaralanması gibi gerçekten çok ağır sonuçlar yaşandığı belirtiliyor. İşte bütün bu iddialar, savunmalar, yaşananlar derken konu yargıya taşınıyor ve Küçükçekmece on üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi bir karar veriyor.
Peki mahkeme ne dedi sonuçta? Bu kadar iddia, karşı iddia, belge yığını arasında nasıl bir karara vardı?
Mahkeme dosyayı inceledikten sonra e, Yeni Akit'in haberinin basın özgürlüğü ve eleştiri hakkı sınırlarını aştığına, bu şekilde davacı Erman Paçalı'nın kişilik haklarının ağır şekilde ihlal edildiğine karar vermiş. Gerekçeli kararda da az önce konuştuğumuz gibi haberin içeriğinin bildiriden farklı olduğu, bildiride olmayan bilgiler eklendiği, konuyla alakasız geçmiş olaylara girildiği özellikle vurgulanmış, Yani mahkeme, haberin amacının bilgi vermekten çok kişisel saldırı olduğunu ve gerçekleri yansıtmadığını kabul etmiş. Bu tabii davacı için önemli bir sonuç.
Yani mahkeme, Paçalı'nın haberin içeriği ve kendisine yönelik saldırılar konusundaki iddialarını büyük ölçüde haklı bulmuş.
Aynen öyle, kişilik hakları ihlali çok net tespit edilmiş. Mahkeme, davalı Yeni Akit'in davacı Erman Paçalı'ya manevi tazminat ödemesine karar verdi. Bu da haberin hukuka aykırı olduğunun bir nevi tescili ama davacının istediği kararın gazetede kınama olarak yayınlanması talebi, hani olay eski güncelliğini yitirdi diye kabul edilmemiş.
Valla bir basın açıklamasından nerelere geldik? Gerçekten çok çetrefilli bir dava süreci olmuş. Medya etiği, basın özgürlüğünün nerede bittiği, kişilik haklarının nerede başladığı açısından bayağı düşündürücü bir örnek bu. Toplumda zaten hassas olan, kutuplaşmaya açık bir konudaki bir açıklamanın nasıl alınıp bambaşka bir şeye dönüştürülebileceğini, kişisel bir karalama aracına çevrilebileceğini ve bunun ne kadar ağır sonuçları olabileceğini gördük.
Kesinlikle. Bu olay, basın özgürlüğü gibi çok önemli bir hakla kişilerin onurunun saygınlığının korunması hakkı arasındaki o hassas dengeyi bir kez daha gösteriyor bize. Özellikle aktivizm, hak savunuculuğu yapanların medyada nasıl yer aldığı, kullanılan dilin, başlıkların, görsellerin, kurulan bağlamın ne kadar kritik olduğu çok netleşti. Yeni Akit haberinin S T K'ların asıl hedefi olan Twitter eleştirisini tamamen göz ardı edip, ibreyi devlete ve Paçalı'nın kendisine çevirmesi, mahkemenin de altını çizdiği gibi işin kilit noktası.
Peki bütün bu detayları, iddiaları, karşı iddiaları, mahkemenin kararını dinledikten sonra sizin ne düşündürüyor bu olay? Yani bir haber okurken özellikle böyle hassas, tartışmalı, taraf olmaya müsait konularda bize sunulan gerçeklerin arkasındaki niyeti, bağlamı, olası çarpıtmaları sorgulamanın önemi sanki daha da bir ortaya çıkıyor, değil mi? Belki de asıl düşünmemiz gereken şey budur. Bu vaka ne ifade ediyor olabilir? Bence bu ifade özgürlüğü, özellikle medyanın haber verme ve eleştiri hakkı ile bireylerin itibarı, kişilik hakları arasındaki o çok ince çizgiyi gösteren somut bir örnek.
Belki de tüm bunların anlamı şu: bilgi, özellikle medya aracılığıyla nasıl çerçeveleniyor ve bazen ne kadar keskin bir silaha dönüşebiliyor. Bir yanda ifade özgürlüğü, diğer yanda kişisel haklar, itibar, güvenlik. Hepsi bir arada.
Son olarak belki üzerinde biraz daha kafa yorabileceğimiz bir nokta bırakalım. Ne dersiniz? Hatırlayın, Erman Paçalı'nın ilk basın açıklamasının temel çıkış noktası neydi?
Anonim online hesaplardan yayılan tehditler ve onlardan hesap sormanın zorluğuydu. Şimdi bu dava belirli bir medya kuruluşunu kısmen de olsa sorumlu tutarak bir yere vardı. Peki ya en baştaki o temel sorun, yani kimliği belirsiz kaynaklardan yayılan nefret söylemi ve bunun sonuçları sorunu? O çözüldü mü? Kışkırtmanın kaynağı böyle kayıtlı bir gazete kadar kolayca tespit edilemediğinde adalet arayışı nasıl işleyecek? İşte bu sorular elimizdeki bu dava özelindeki kaynakların biraz daha ötesine geçip düşünmemizi gerektiriyor sanki.